Arkadaşlar biz Ömer'le bir oyun alanına geldik. Bakar mısınız ne kadar güzel oyuncakları var. Kocaman bir oyun alanı, evler var.
Evet kedi.
Bu ne böyle, prenses evi mi, Rapunzel evi mi bu? Bu nasıl bir evmiş böyle, ne kadar güzel. Kızlara göre ama biraz galiba. Gel bakalım biz de buna binelim, buna girelim. Buna girelim mi? Bak burada da bir tane ev var, kapısı var. Gir anneciğim içine. Evet, gir bakalım. Merhaba Ömer. Merhaba. <laughs> Çok güzel bir evmiş.
Hadi.
Çık bakalım bundan. Çık şimdi bak şu kaydırağa binelim gel. Ömer bu tarafa gel. Gel anneciğim. Bak. Bak şurada bir tane kaydırak var. Bu çok eğlenceliye benziyor. Ve bir tane de balık var burada arkadaşlar. Ömer! <laughs> Camlardan mı bakıyorsun? Gel annem gel. Gel çık oradan. Evet. Gel. Orası kızlara göre galiba. Evet. Kız evi orası. Gel. Biz şuna binelim. Bak şu kaydırağa binelim. Oradan mı bineceksin? Merdivenleri vardı aslında arkasında ama biz böyle binmeyi tercih ediyoruz. Böyle de çok eğlenceli çünkü. Gel bakalım bu balığa binelim mi şimdi? Hadi bin balığa otur. Evet. Hadi hızlıca sallan. Hızlıca. <laughs> Evet, çok güzel. Gel bak anneciğim, bak şurada daha çok güzel oyuncaklar var. Şuraya da gidelim.
Bu mu?
Bakın burada neler var.
Ocakta.
Burada çok güzel oyuncaklar var. Gel. Gel çocuğum.
Burada da ev var.
Ev var. Bu da bir ev. Bak burada merdivenleri var.
Yukarıda.
Gördün mü? Heh. Evet, yukarı çık buradan. Çık şimdi. Çık oğlum. Heh.
Yastıklar koymuşlar.
Yastıklar koymuşlar, evet. Gel buradan devam et. Dönemeçleri aşıyoruz ve buradan kaydırağa ulaşıyoruz. Evet anneciğim gel bakalım. Aferin sana.
Burada bir de var.
Orada mı merdiven varmış bir de? Ha, evet burada da merdivenler varmış. Çık bakalım anneciğim. Evet süper. Çok eğlenceli bir oyun alanı burası. Tekrar kaydırağa biniyoruz. Gel anneciğim. Gel.
Kayıyoruz.
Evet kaydık. Harika.
Yukarıda.
Bu neymiş böyle? Bu Eskimo'ların evine benziyor. Arkadaşlar ne kadar tatlı rengarenk bir ev. Kutup ayısı mı? Evet aynı Eskimo'ların evine benziyor. Bak şurada da bir şey var. Bak bak bak. Şuna bindin mi? Bak şu kaydırağa bindin mi? Gel bakalım bunun merdivenleri neredeymiş? Heh, oradan mı çıkılıyormuş ona?
Evet. Kay şimdi ufacık bir kaydırak, mor kaydırak var bir tane de. Ufacık çocuklara göre burada bir top havuzu var. Burası çok büyük. Buraya girmek istiyoruz ama acaba buraya nereden giriliyor anneciğim? Burada bir kapısı var. Acaba oradan mı? Girelim top havuzuna hadi. Girelim. Gir bakalım oradan nasıl gidiliyor bakalım. Nasıl geçiliyor acaba bu top havuzuna arkadaşlar? Buradan olabilir evet. Hadi girelim. Top havuzuna buradan girmeye karar verdik arkadaşlar. Bakar mısınız? Çok büyük kaydırakları var ve Ömer bunların içinden geçecek şimdi. Hadi anneciğim, hızlan anneciğim. Aferin, başarabilirsin. Evet, harikasın. Şimdi oradan top havuzuna geçiyoruz. Kay bakalım. Sarı kaydıraktan kay top havuzuna. Evet. <laughs> Hadi düş topların içine. Düş topların içine yüz bakalım. Yüz annem topların içinde. Aferin sana. Atla atla topların içine atla. Atla Ömer. <laughs> Çok fazla top var arkadaşlar. Belki de binlerce. Çok büyük toplar var burada. Dev gibi toplar da var ve çok top var içinde.
Orada da motor var.
Motor var evet anneciğim. Orada da bir tane motor bisiklet koymuşlar. Her türlü oyuncak var burada. Çok beğendik biz burayı. Evet şimdi sıra tırtılda arkadaşlar. Çok güzel bir tırtıl var burada. Ömer buna giriyor. Tünel gibi yapmışlar. Dönemeçli. Çık anneciğim bir de oradan. Geri çık şimdi. Hadi tekrar gir. Aferin sana. Harikasın. Çok eğlenceli arkadaşlar. Biz burayı çok beğendik. Biz burada oynayacağız. Çok eğleniyoruz çünkü. Hadi hoşça kalın. Görüşürüz.